Selamlar arkadaşlar, bugün kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle lol bebek puzzle yapıyoruz. Hadi başlayalım.
Kaç parça bu puzzle?
100.
Hadi bakalım başla.
Başlayalım arkadaşlar.
Puzzle yaparken istersen kendinden bahset Yağmur biraz. Hı? İster misin?
İsterim.
Kaç yaşındasın mesela?
5.
Peki burcun ne?
Terazi.
Okula gidiyor musun? Neden? Peki hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş'ı.
En sevdiğin renk ne?
Siyah ve beyaz.
Oo. En sevdiğin hayvan?
Kedi.
Peki en sevdiğin şarkı?
Apat apat.
Biraz söyler misin?
Boy sıkma.
Hangisi?
Boy sıkma.
Söyle o zaman biraz.
Boy sıkma, boy sıkma, boy. Kaçarı geçongo hochi tam savatı boy. Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy. Sigma, sigma boy, sigma boy.
En sevdiğin içecek?
Tabii ki de süt.
En sevdiğin meyve?
Çilek.
En sevdiğin oyuncakların? En çok neyle oynamayı seviyorsun?
Barbie.
En sevdiğin çizgi film?
Barbie.
O da mı Barbie? En sevdiğin neyi sorsam?
Hadi anne, arkadaşlar bekliyor seni.
Tamam, aklıma gelmedi bir şey. En sevdiğin puzzle hangisi?
Barbie.
Barbie'li olan mı?
Hı hı.
Sen puzzle yapmayı çok seviyorsun, değil mi?
Evet. Çok seviyorum. Çok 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 çok.
En sevdiğin yemek ne?
Kabak.
Kabak. Çok iyi. Peki hamburger mi pizza mı?
Pizza.
Peki çikolatalı süt mü, şeftalili meyve suyu mu?
Şeftalili meyve suyu.
<laughs> Bakayım ne kadar olmuş. Oo, bayağı tamamlamışsın.
Ben çekeyim.
Kaç tane kız vardı? 3 tane mi, 4 tane mi?
3 tane.
3 tane. 2 tanesi bitmiş bile neredeyse.
Evet. Bir tanesi bitti. Hepsi bir tane, üçlü bitti zaten.
Hı hı. Peki en çok hangi arkadaşını seviyorsun?
Yağmur ve Zeynep'e.
Yağmur ve Zeynep'i. İkisinden birini seçsen?
Anne Yağmur ve Zeynep'e ya kıyamam.
İkisini aynı anda. İkisini de çok mu?
Ya. İkisini de çok.
Tamam. Peki Yağmur ve Zeynep'le en çok ne yapmayı seviyorsun?
Parka gitmeyi.
<laughs> Peki ne sorsam başka? Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor mu? Çocuk doktoru mu olmak istiyorsun yoksa büyükler için doktor mu?
Büyükler için.
Kadınlar, sadece kadınlar doktoru var biliyor musun? Sadece kadın doktoru da olabiliyorsun.
Kadın doktor olsun.
Öyle mi? Doktor olmak için hangi okula gitmek gerekiyor biliyor musun? Tıp fakültesine. Yani çok okumak gerekiyor, okula gitmek gerekiyor.
Tamam ben ya. Çok ıslandım.
Lol bebeklerin şarkısı falan var mı?
Var.
Yaptıktan sonra açar onu dans ederiz. Olur mu?
Evet. Ne var biliyor musun?
Hı.
Baby light, light light, bebek, nana the sky, and love big white, and you as it egg.
Sanki biraz sallıyorsun gibi geldi. Kendin uydurdun değil mi? <laughs> Hadi yap bakalım hemen sonra bakarız. Dans ederiz biraz.
Evet.
15 parça.
Evet. 4, 3, 2, 1, 0.
Yaşasın. Aferin sana bakalım. Vay, çok güzel Yağmur. Aferin sana.
Kendiliğinden.
Şimdi LOL Bebek şarkısı açıp dans edelim, olur mu?
Evet.
Hak ettin. Hadi kalk.
Başlat. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.